Arkadaşlar merhabalar. Bugün yeni bir testnet'ten bahsedeceğim size. X adında bir platform, Web üç ve DApp'lara çözüm bulmaya odaklanmış bir proje diyebiliriz kısacası. I C O'su da yakın zamanda gerçekleşecek bir proje. Bu projenin arkadaşlar bir airdrop'u olacak. Bu airdrop'ta da e, testnet'ine katılanlar için hesaplar arası transfer yaparsanız şuradaki formu doldurmanız yeterli olacak arkadaşlar. Bunu bugün sizlere anlatmaya çalışacağım. Öncelikle X Network'ü MetaMask'ımıza ekliyoruz. Şuradaki butona tıkladığımızda MetaMask'ımız açılacak ve X ağını arkadaşlar ekliyor olacağız cüzdanımıza. Görmüş olduğunuz üzere şu an ekledim. Şurada da ağım gözüküyor. Ve bu ağda cüzdan adresimi şöyle kopyalayayım. Gelelim buraya. Burada cüzdan adresime X token göndereceğim. Submit diyorum. sıfır nokta beş gönderiyor. Confirm ve bu şekilde gönderim işlemi tamamlanmış oluyor. Tamam. Bir daha izin veriyorum, onu da deneyelim hep beraber. Göndermiyor. yirmi dört saat sonra bir daha gönderin diyor. Şimdi yapacağımız iş burada ne? Onlara değinelim. Şuraya geldi mi? Görmüş olduğunuz üzere sıfır nokta beş X'im geldi. Buraya öncelikle geliyorum. Ve bir kullanıcı adı, mail adresinizi ve giveaway'e girin diyoruz. Tamam mı? Girdikten sonra yapacağımız işlemler şu. Tabii ki arkadaşınıza davet ederseniz artı bir puan daha kazanıyorsunuz bu linki. Zaten benim anlattığım şekilde katılacak arkadaşlarınıza davet ederseniz herhangi bir problem yaşamazsınız. Bir sayfayı ziyaret edin diyor. Exit talep et diyor. Şöyle tıkladım. Ve bu işlem için üç saat sonra bir daha girebilirim buradan puan toplayabilmek için. Bunu aldım. Bu kısımda arkadaşlar bir işlem gerçekleşeceğiz. İki başka bir cüzdana gönderim yapacağız. Göndermiş olduğumuz X'in ben tax'ini anladım. Ee, buradaki İngilizceden. Tax I D'sini e, girmemiz gerekiyor. Onu da nasıl yapacağız? Başka bir cüzdan adresine, başka bir, bana da gönderebilirsiniz, fark etmez. Ee, başka bir cüzdan adresine gönderim yapacağız elimizdeki belli bir miktar eksi. Hani belli bir rakam söylenmiyor. Şöyle ben bir adres girdim. sıfır nokta bir X gönderdim. Tamam mı? Şöyle görmüş olduğunuz üzere gönderdim. Gönderdiğim işlem burada. Buna tıklayıp buradan arkadaşlar blok gezgininde görüntüle dediğimde X-Scan'ın hani Etherscan'da olduğu gibi e, tax'i gözükecek. Göndermiş olduğum işlem. Geliyorum. Onu buraya ekliyorum. Confirm diyorum. Tamam mı? Bu da tamam. Cüzdan adresi, buraya kendi cüzdan adresinizi alıyorsunuz. Şöyle geriye gelelim. Cüzdan adresinizi kopyalıyorsunuz, alıyorsunuz, buraya yazıyorsunuz.
Submit diyorsunuz. Tamam mı? Ardından Twitter takip. Şöyle tıklıyoruz. Buraya da kullanıcı adımızı yazıyoruz. I followed diyoruz. Tamam mı? Telegram gruplarını takip ediyoruz. Buraya aynı şekilde kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Bu işlem de tamam. I join diyoruz. Burada da arkadaşlar en son işlemde de on bir puan kazanmanız gerekiyor. Buradaki günlük puanlardan toplayabilirsiniz. Aynı şekilde e, referansta bir puan kazanıyorsunuz. Kazanabilirsiniz. Şu an yedi puan mesela toplamışım. Ekstradan hani günlük girişlerden de kazanabilirsiniz. on dört Kasım'da da bitecek. Yani bir aylık bir süremiz var. Her gün birer gönderim yapsak yeterli olacaktır. Tamam mı? Ardından buraya kendi cüzdan adresimizi tekrardan yazacağız. on birinci kısım açıldığında bilginiz olsun. Yapacağımız işlemler bu kadar. Tamam. Hani, e, katılalım. Bugün sanırım on altı Ekim'de I C O'su açılacak ve kendi ağı olan bir proje. Bu şekilde de bir etkinliği var. Katılımcı sayısının az olduğu bir testnet aslında. Onun için değerli olabilir. Katılmakta, e, hatta iki tane hesap açın. Birbirlerinize, birbirinize gönderin. E, ben, e, bir tane cüzdan adresi bırakacağım. Bana gönderebilirsiniz. O da olabilir. Yani problem değil. Büyük rakamlar göndermenize gerek yok. Küçük küçük göndermeniz yeterli olacak. Bir kere göndermeniz gün içerisinde yeterli olacak. E, etkinlik bitene kadar da on dört Kasım'a kadar da, e, her gün birer tane gönderim yapmanız iyi olur. Bu formada ara ara girin. Buradan da puan toplayın arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.